Evet, selamlar arkadaşlar. yirmi beş Mart iki bin yirmi iki Global Lab yama notlarına hepiniz hoş geldiniz demek istiyorum ama bugünkü Global Lab aslında yok gibi bir şey, onu da şimdiden söyleyeyim. Zaten ben yarın şölen var, çok büyük ihtimal iptal bile olabilir demiştim. Onun yerine iptal etmek yerine çok az şey getirmişler. Hani yeni bir içerik yok, onu da söyleyeyim. Genel fixler falan var. Ama daha da uzatmadan hemen bir anlatalım. Öncelikle artık arkadaşlar kış bölgesi Global Lab bölgesinin şey Global Lab sunucusunda keşfedilebilir, dolaşılabilir oldu. Ama ana görevlerden ilerleyemiyorsunuz Global Lab'de. O yüzden ana görevleri yapmak istiyorsanız zaten bir hafta bekleyin. Büyük ihtimal bir ya da iki haftaya görürüz. Pardon, bir değil, altı Nisan'da göreceğiz, yanlış söyledim. Tarihi karıştırmayalım. Kızıl Arena. Başkent Valencia haritasında ee, kontrol noktasının çok yukarısındaysanız artık oradan ele geçiremeyeceği şekilde ayarlandı. Bu özellikle mavi takımın ilk base'inde, bir de kırmızı takımın ilk base'inin bir kısmında abuse'lanabilen bir şeydi. Aslında pek abuse'lamak değil de bölgesel tak, bölgesel avantajı kullanmak diyelim onu. Kullanılabiliyordu ama bazı klaslar mesela guardian yukarıya vuramıyor, işte lahn yukarı vuramıyor, uçması tırmanması gerekiyor falan. Hani çok sıkıntıya düşüyordu. Bunu şey yapmak için artık tam olarak o ele geçirilen bölgenin içinde durmanız gerekiyor. Yukarıdaki bölgelerden ele geçiremez olduğunuz haberiniz olsun. Onun dışında gene aynı şekilde e, bazı spesifik bölgelerde hasar alamama sorunu vardı bu başkent Valencia haritasında. Geçen hafta da benzeri bir fix gelmişti ama yetmemiş herhalde, gene aynısı tekrardan gelmiş. Tekrardan vurulabilir olduğunuz o bölgelerde. E, Fugar'ın başarı sırrı görev serisinin otuz dördüncü chapter'ında kadim kristal açmanızı istiyordu görev. O artık açma yöntemi değişmesinden sonra hani daha kolay bir şekilde yapılmak için pazarda alıp açmakla uğraşmak yerine direkt oradaki kadim şeyle etkileşime geçip geçebileceğiniz bir göreve dönüştürüldü. Biliyorsunuz alpaka eklendi. Alpaka ile ilgili bug fix de gelmek zorundaydı tahmin edeceğiniz üzere. Ee, artık alpaka kullanırken e, S ve R tuşlarına basıp inebileceksiniz. Eğer e, S tuşuna basılı tutarken R basarsanız herhangi bir N P C etkileşim kurmadan inebiliyorsunuz. Yani normal bineklerle aynı özelliğe sahip oldu. Biliyorsunuz binek üstüne N P C'ler konuşabiliyorsun ama geri ve R'ye basarsanız N P C olsa bile konuşmak yerine iniyordu. Aynı olay geldi. Arayüz, e, merkez pazarda herhangi bir eşya pazardaki satışına bakarken şuradaki sayı pazardaki total satılan sayısı, unutmayın. Şuraya da artık sizin deponuzda kaç tane olduğuna dair bir şey eklendi. Indication eklendi. Güzel bir yer. Mesela benim yetmiş iki tane satmaya çalıştığım şey var. A, pardon, bunlar bizim satmaya çalıştığımız değil mi? Pardon, yer değiştirdi. Ee, şuradaki... Yo pardon, bu hangisiydi lan?
View in game center market can check ne? Purchase window no function has been indicate how much of the item is in stock mu? Acaba şeyi mi değiştirmişler? Şununla şunu mu değiştirmişler? Biliyorsunuz bizim şu an burada bir şey yok. Bizim şu an depodakiler burada duruyor. Anakale pazardakilerin satışı sayısı buraya. Bizim depomuzdaki ya da satmaya çalıştıklarımız burada gözükecek şekilde ayarlandı. Ya da belki sattıklarınız yerine sadece deponuzdaki yazıyor. Onu pek anlamadım. Çeviride de anlamı bir tık yamulmuş bir şey. Artık gel de görürüz. Ama Black Desert Plus uygulamasından ya da ana sayfadan merkez pazara girdiğinizde bakamıyorsunuz buna. Onun dışında ee, ne? Did not display when ne? Ha, bu Deflection Judgment dediği şey isabet tutma olayı var ya, biliyorsun Misya'sı eklendi. Bize de bir haftaya gelecek bir ayar bu. Ee, saldırı kararları kapalıyken e, çalışmıyormuş. Aynen, saldırı kararı açıkken ama bu ayar ayrıca açıkken çalışmıyormuş. Artık saldırı ayarından bağımsız olarak bu ayar açıkken gözükecek şekilde bir şey yapılmış. Fix gelmiş. Ee, avcılıkla ilgili tutorial'da ee, bir e, çökme şeyi var ya, bu çökme haritaki yere çöküp ateş edebiliyorsunuz tüfekle. O onun tuşu Q olacak şekilde düzeltilmiş. Biliyorsunuz tuşlar birazcık ayarlanmıştı avlanmada. Ben Music Warehouse. Merkez pazarda has been put to work even in empty spaces. Ha, boş boş olan kısımlarda bile herhalde, boş olan kısım dediği acaba şey mi? Şuradan bahsediyor acaba. Burada zaten çalışıyor. Yani şurada. Allah Allah, bilemedim. Boş şeylerde bile çalışacak şekilde ayar geldi diyor. Ne kastetti anlayamadım. Artık geldi anlarız. Ee, ben selling... Ha, merkez pazarda e, ince eşya satış alırken ve satış yaparken çıkan mesajların daha net açıklamaları eklendi. Herhalde bu kardeşim bak bu vergiye dahil değil ya da bak bu vergi parası falan filan muhabbetinden bahsediyor herhalde. Onunla ilgili ayrı bir bildiri eklenmiş. E, voice chat menüsünde biliyorsunuz bu da bize bir hafta sonra gelecek bir içerik. Bununla ilgili bu konuşma ve ses ayarları ile ilgili ayar açıklamaları düzeltilmiş. Ee, sadece gamepad menüsü kullanırken de, yani gamepad moduyla oynarken de bu otomatik sesli e, kısımları geçme ayarı eklenmiş. Otomatik geçme yani skip değil de ondan bahsediyor. R değil yani tab tuşu bize de bir haftaya gelecek. Pardon, bu geldi değil mi? Doğru, aynen geldi bu. Ee, şey bu envanter ekipmanında bazı şeylerin e, sıralamaları yamuk yumuktu. Onlar düzeltilmiş. Daha düzgün eşleşecek. Yani çok küçük piksel farklar vardı ama olsun diye düzeltmişler anladığım kadarıyla.
Dialog macros can also content with line breaks applied. Line breaks mi? Zaten vardı ki. Allah Allah. Şeyden bahsediyor. Bu biliyorsunuz buraya yazı atayabiliyorsunuz. Mesela şey gibi. Mesela bunun gibi. Bunun gibi yazılar ayarlayabiliyorsunuz. Otomatik atma şeylerini buradan bilmiyorsanız da buraya ayarlayabiliyorsunuz. Buraya şey eklemişler. Hani boşluk tuşuyla aralık koyma özelliği eklendi gibi bir şey diyor ama bilemedim bunun şeyi. Acaba şey mi bu? Line break dediği acaba kısa çizgi falan mı? Bazı spesifik semboller bilemedim. Neyse. Bug fix. Ee, canavarlar tarafından saldırıldığında bu e, boya menüsündeki bazı şeyler açıklamaları çıkmıyormuş. Onlar düzeltilmiş. Ee, bazı durumlarda merkez pazardan alışveriş yaptığınızda çıkan bildiri yamuk yumuk ya da kötü ya da yanlış çıkıyormuş. Herhalde yanlış çıkıyor anlamış anlamında değil. Certain şey. Bazı durumlardan kastı herhalde yanlış yazının çıkmasından bahsediyor. Onlar düzeltilmiş. Hmm, bazı arka bölgelerdeki şeyler, e, grafikler bozuk ya da yamuk ya da çok eksikmiş. Onlar düzeltilmiş. Bunlar da bu Calpheon'un altında Trent'in sağındaki Tepegöz bölgesi yani Cyclops Land. Manş Ormanı, Trent'in üstü, Calpheon'un sol aşağılarında olan orman ve Sycrakea bölgesi yani su altı zindanında düzeltilmiş bu arka plan ayarları. Ee, Flondor Gölü'nün oradaki ee, köprüde şeylerin takılma sorunu varmış. Vagonların takılma sorunu varmış. Bu düzeltilmiş. Keşke şeyleri düzeltse ya. Şu Orkun orada hızlı koşuyla giderken şu köprüye takıldınız ya. Keşke bu düzelse ya. Herkes bilir bu köprünün ne kadar iğrenç bir şey olduğunu hızlı koşu kullanıyorsa. Hani bu da bir de atları etkiliyor. Vagon da değil ama neyse. Class değişimleri. Ee, Ranger Flow Bypassing Wind becerisini kullanırken ee, demonstration Aa, şey bu tanıtım videosundaki basılan tuşların atılandan farklı olması sorunu düzeltilmiş. Dark Knight Cluster of Despair bu yeni beceri sağ klikti galiba ya da L M B R M B birlikte atılıyordu. Galiba bazı durumlarda R M B basıldığında atılabiliyordu aynı zamanda. Neyse, bunun zemin farkı olduğu yerlerde vurmama sorunu vardı. Yani adam sizden birazcık yukarıda ya da birazcık azdaysa vurmuyordu. Bu düzeltilmiş. Güzel bir fix. Mystic e, Tidal Burst ve Rapid Stream becerilerinin e, şeyine e, ekstradan kritik vuruş oranı yani krit atma oranı arttırma şeyi varken bu uygulanmıyormuş. Bu düzeltilmiş. Evet, gördüğünüz üzere bugünkü Global Lab notları gayet sakin ve yok denecek kadar azdı. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Unutmayın bu arada şölen videosu tabii ki yüklenecek gene bu sene olduğu gibi. Şölen'de canlı yayında da görüşmek üzere on birde. Görüşürüz arkadaşlar, bay bay.